Sevgili konuklar selamlar. Sürdürülebilirlik konusunda bugünkü konuğumuz Watsons Türkiye Ticaret ve Pazarlama Direktörü Cem Demiröz. Cem Bey selamlar. Hoş geldiniz diyelim ben size öncelikle. Şimdi bizlere Watsons'ın sürdürülebilirlik yaklaşımını nasıl özetlersiniz? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Herkese merhaba, merhaba Cengiz Bey. Öncelikli olarak beni buraya davet ettiğiniz için çok keyifliyim, çok heyecan verici bir platform. Sorunuzu cevaplarsam önce Watsons'ın sürdürülebilirlik yolculuğundan bahsetmeden önce Watsons'ın bu yolculuğa nasıl baktığını hani kısaca söylemek istiyorum. Aslında ben daha çok burada, evet Watsons çalışanı olarak beni davet ettiniz ama ben Watsons çalışanından önce bir dünya vatandaşıyım ve aynı zamanda bir babayım. Yani ne demek istiyorum? Benim bu dünyaya karşı olan sorumluluğum, çocuklarıma olan sorumluluğum, Watsons'la olan sorumluluğumdan daha önde geliyor. Önce iyi bir baba, iyi bir dünya bireyi olmaya çalışıyorum ve baktığım zaman bizim babalarımızdan, dedelerimizden aldığımızdan maalesef daha iyi bir dünya bırakamıyoruz çocuklarımıza. Ama ben hani bardağın genelde dolu tarafını görmeyi seven bir insanım, pozitif düşünmeyi seven bir insanım. Evet, daha kötüye götürdük ama geç de kaldığımızı düşünmüyorum. Ve her şeyden önce, evet ben bir Watsons çalışanı olarak buradayım ama bu yolculuğun Watsons bireylerden başlaması gerektiğini ve her birimizin de bunu sahiplenmesi gerektiğini düşünüyor. Aksi takdirde biz Watsons çalışanları olarak bunu sahiplenmediğimiz zaman Watsons'ın sürdürülebilir yolculuğunu ileri taşımamız çok mümkün değil. Ben açıkçası kendi adıma kendi sürdürülebilir yolculuğumu konusunda çok dertleniyorum. Bunların detayına girmeyeceğim ama biz kendi çıktığımız yolculuğu bugün burada size anlatırken belki birkaç bireyin, belki birkaç firmaya ilham kaynağı olabileceğimi umut ediyorum. Biz Watsons olarak çok büyük bir ekosistemin ortasında yer alıyoruz. Biliyorsunuz Watsons bir perakende zinciri. 28 ülkede 16.000 mağazamız var. Yılda 5,5 milyar müşteriye hizmet veriyoruz. Bu şu demek, saniyede 175 müşteriye online ve offline olarak hizmet veriyoruz. Doğal olarak böyle büyük bir grubun bir parçası olduğumuz zaman çıkmış olduğumuz yolculuğu sadece kendi sürdürülebilirlik yolculuğumuz olarak değerlendirmiyoruz. Sektörün sürdürülebilirlik yolculuğu olarak değerlendiriyoruz. Biz bir perakendeci olarak çok büyük bir ekosistemin tam ortasındayız. Çalışanlarımız, tedarikçilerimiz, bizim için private label ürün üreten üreticilerimiz ve tüketicilerimizin tam ortasındayız. Ve biz tüm bu paydaşlarla beraber sektörü daha yeşillendirmek istiyoruz.
Ve bu yeşillendirme yolculuğunu, daha doğrusu sürdürülebilirlik yolculuğumuzu da 3 eksen üzerinden ele alıyoruz. Toplumsal sürdürülebilirlik, çevresel sürdürülebilirlik ve de ekonomik sürdürülebilirlik. Bu üç eksen üzerinde ele aldığımız zaman da bu işin en büyük paydaşının en başta çalışanlarımız olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da şanslıyız. Çünkü bizim çalışanlarımızın çok büyük bir çoğunluğu 25 ve 35 yaş arasında ve ağırlıklı olarak 25-30 yaşın arasında toparlanıyor. Ve genç neslin bizden bir farkı var bizim neslimizden. İşvereninden sadece işte kariyer gelişimine, kişisel gelişimine katkıda bulunmasını beklemiyor. Aynı zamanda topluma ne katkıda bulunduğunu da sorguluyor. Yani şirketin amacını sorguluyor. Bunu yabancıların the purpose dediği konu. Ve sadece bunu sorgulamıyor, aynı zamanda bunun da önemli bir parçası olmak istiyor. Bakın bizim şirkette toplam 7 tane sürdürülebilirlik komitemiz var. Farklı konuları ele alıyoruz. Biraz önce söylediğim 3 eksen kapsamında toplumsal, ekonomik ve çevresel. Ve her bir komitenin içinde çalışanlarımız gönüllü olarak, aktif olarak faaliyette bulunuyorlar. Ve bizim sürdürülebilirlik yolculuğumuzun başarılı olmasındaki en önemli payı, biz tepeden aşağı inmiyoruz. Aslında bizim sürdürülebilirlik yolculuğumuz aşağıdan tepeye doğru gidiyor. Yani çalışanlarımız bu yolculuğumuzu sürüklüyor. O bakımdan biz yöneticiler olarak da işimiz çok kolaylaşıyor. Kısaca ilk sorunuzu böyle cevaplayabilirim açıkçası.
Harika cevaplar verdiniz. Çok sağ olun. Pekala Watsons Türkiye olarak sürdürülebilirlik kapsamında yaptığınız çalışmaları bizlere özetler misiniz?
Tabii ki. Ben yine bunu izin verirseniz soruyu yine üç başlıkta cevaplayacağım. Hani tekrar biraz önceki soruda dediğim gibi büyük bir ekosistemin ortasındayız. Çalışanlarımız, tedarikçilerimiz, müşterilerimiz ve üreticilerimizle. Ve biz bu paydaşlarımızla beraber sürdürülebilirlik yolculuğumuzu üç eksende ele alıyoruz. Toplumsal, çevresel ve de ekonomik ve her bir projenin içinde de farklı sivil toplum kuruluşlarıyla beraber çalışıyoruz. Toplumsal sürdürülebilirlikte KEDEV'le bir iş ortaklığımız var. Bakın biz bir kadın şirketiyiz. Çalışanlarımızın %80'inden fazlası, müşterilerimizin %90'ından fazlası kadın ve kadının ekonomiye katılımı olmadan ülkenin kalkınmayacağına inanıyoruz. O bakımdan kadının aktif olarak ekonomiye katılacağı tüm projelerin içinde mümkün olduğunca yer almaya çalışıyoruz. Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı'yla da yaptığımız işbirliğiyle Türkiye'deki çeşitli kadın kooperatiflerin ürünlerini mağazalarımızda satışa sunuyoruz. Hem online hem offline mağazalarımızda tüketiciler bu ürünleri bulabiliyor.
Sadece kooperatifte üretilen, kadın kooperatiflerinde üretilen ürünler değil, aynı zamanda kadın girişimcileri de destekliyoruz. Yani bireysel kadın girişimcilerin ürünlerini de yine mağazalarımızda tüketicilere sunuyoruz. Bunun yanı sıra da bizim için ürün üreten firmalarda kadın istihdam oranını takip ediyoruz. Ve %50'nin üzerinde kadın istihdamı olmasını şart koşuyoruz. Nasıl bir firmaya karar verirken işte ürünün kalitesi, verdiği fiyata bakıyorsak, çalışan kadın oranını da değerlendiriyoruz. Ve bunu sadece hani bizde çalışma kriteri olarak değil, aynı zamanda yüksek kadın istihdam oranına ulaşan firmaları da ödüllendiriyoruz. Bizim her yıl biliyorsunuz sizde yapmış olduğumuz Watsons Ödülleri Gecesi var.
Evet. Aynen.
Bu ödül, evet, beraber oluyoruz orada.
Katılıyorum ona. Çok güzel.
Bu ödül gecesinde kadın çalışan oranı yüksek olan firmaları da taçlandırıyoruz. %75'ler, 85 gibi oranlar görüyoruz. Ve bu ödülleri ben verirken çok keyif duyuyorum. Ve bu yetmiyor. Bu firmalarla oturuyoruz. Departman bazlı, yani evet %75'ler, 80'ler çok yüksek ama her departmanda aynı oran olmuyor. Ve departman bazlı düşük olan, oranları düşük olan departmanları nasıl arttırırız onu konuşuyoruz. Ve bu yüksek olan firmalardan öğrendiklerimizi de kadın istihdam oranı düşük olan firmalarda daha yukarı çıkarmak için bu tecrübeleri de kullanıyoruz. Ve işte biraz önce bahsettiğim gibi bu şekilde bu biz kendi sürdürülebilirlik yolculuğumuz değil, sektörün sürdürülebilirlik yolculuğu haline getiriyoruz. Çevresel sürdürülebilirlik ekseninde ne yapıyoruz? Öncelikli olarak Watsons ormanları oluşturuyoruz. Geçtiğimiz yıl 100 bin fidan diktik. 10 yıl içinde 1 milyon fidanı geçmeyi hedefliyoruz.
Ne güzel.
Peki bu bizim çok keyif aldığımız bir proje. Hani çalışanlarımızı çok ve aynı zamanda bizim iş ortaklarımızı da içine kattığımız bir proje. Biz 1 milyon ağaca ulaştığımız zaman kocaman bir orman olacak. Türkiye'nin farklı bölgelerinde, farklı iriliklerde ormanlar olacak.
Bunlar tek ilde değil galiba, değil mi Cem Bey?
Tek ilde değil, tek ilde değil, farklı illerde işte bazısında işte 10 bin fidandan oluşan ormanlar, bazısında daha fazla fidandan oluşan ormanlar ama toplam Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde 100 bin fidanı geçtik geçtiğimiz sene. Bu sene de üzerine bir 100 bin fidan koyacağız. Dediğim gibi 10 yıl içinde 1 milyon fidana gitmeyi hedefliyoruz. 1 milyon fidana gittiğimiz zaman aslında yılda 8 bin, yaklaşık olarak söylüyorum, 8 bin aracın karbondioksit salımını nötrleştirmiş olacağız. Hani böyle de bir çevreye katkımız olacak. Fakat sadece çevre konusunda orman oluşturmuyoruz. Aynı zamanda patili dostlarımızla sahiplenmeye çalışıyoruz. Bizim müşterilerimizin birçoğu genç ve gençlere sorduğumuz zaman gençlerin mahallelerindeki sahipsiz, evsiz, barınaksız kedi ve köpekleri çok dertlendiğini gördük. Ve ne yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman mağazalarımızı patili dostlarımızın kendi yuvaları gibi görmesini sağlamak istedik. İşte bunun için kulübeler koyduk. Aynı zamanda mama ve su kapları koyduk. Ve rahatlıkla patili dostlarımız mağazalarımızda vakit geçirebiliyorlar. Sosyal medyada belki siz de görmüşsünüzdür ya da mağazamıza gittiğimiz zaman da görmüşsünüzdür. Bazen makyaj standının üstünde, bazen
Evet. Kediler oluyor, çok güzel.
Evet, aynı şekilde birçok müşterimizden de geri bildirim alıyoruz. Bu da bizim Haytap'la beraber işbirliği içinde yürüttüğümüz bir çevresel projemiz. Son olarak da sözü çok uzatmadan çevresel konularda ve toplumsal konularda yaptıklarımızın haricinde ekonomik konuda da yaptığımız var. Aslında bu ekonomik konu derken şunu kastediyorum. Tüketicilerin daha fazla sürdürülebilir ürün kullanımını arttırmaya çalışıyoruz. Bu şekilde de tüketicilerin karbon ayak izini azaltıp aslında sektörü yeşillendirmeye çalışıyoruz dediğim gibi. Şu an mağazamızda 800 civarı sürdürülebilir ürünümüz var. Ve bunlar bizim ciromuzun şu an dörtlerini beşini yapıyor. Ama yıl sonunda çift haneli rakama gelecek. Açıkçası sürdürülebilir ürün tüketiciye sorduğumuz zaman çok sıkça talep ettiği fakat nasıl ulaşabildiğini bilemediği bir konu ve daha görünür yapmak için şu an 100 tane mağazamızda sürdürülebilir köşeler oluşturduk. Müşteriler mağazaya gittiği zaman sürdürülebilir köşelerimizde mağazamızda satılan sürdürülebilir ürünleri rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Bunun yanı sırasında reyonda yerleştiremediğimiz ürünleri de fiyat etiketlerinde sürdürülebilir ürünler olarak işaretliyoruz. Ve web sitemizde de her bir ürünün neden sürdürülebilir olduğunu da açıklıyoruz.
Çok güzel.
Bu bir yolculuk tabii. Yani ürünlerin sürdürülebilir olması bazen ambalajında, bazen içeriğinde değişiklikler yaparak ve sadece kendi private label ürünlerimizde değil, aynı zamanda üretici firmaları da bu konuda teşvik ederek arttırmaya çalışıyoruz. Üretici firmaları bunu katabilmek için biliyorsunuz biz büyük tedarikçilerle de çalışıyoruz. Kendi alanında global ve lokal büyük tedarikçiler var ve onlarla her yıl iş planları toplantısı yapıyoruz ve önümüzdeki yılı değerlendiriyoruz. Bu seneki toplantımızı da sürdürülebilir Ortak iş toplantısı olarak adlandırdık. Ve her bir firmayla önümüzdeki yılın büyüme hedeflerini, lansmanlarını, kampanyalarını konuşurken sürdürülebilir yolculuğumuzu da işin bir parçası haline getirdik. Ve sürdürülebilirlik yolculuğunda, yani ürünlerin sürdürülebilirlikle ilgili yaptıkları yolculuğu görmediğimiz iş ortaklarımızla da yıllık iş planlarımızı altına imzamızı atmadık. Ve açıkçası hani sevinerek de söyleyebilirim ki bütün hani üretici firmalarda bu konuda çok pozitif yaklaşım gösteriyorlar ve hep beraber ürün sayılarını, sürdürülebilir ürün sayısını da arttırmaya çalışıyorlar. Tüketicilerin bu ürünlere rahatlıkla ulaşabilmesi için, çünkü tüketiciler şunu da söylüyor, tüketiciler bu ürünleri almak istiyorlar, sürdürülebilir ürünleri. Hatta diyorlar ki ben bunun için ekstra para vermeye de hazırım. Ama gerçek hayatta öyle olmuyor biliyorsunuz.
Çok güzel.
<laughs> Biz de tüketicilerin bu ürünlere rahat ulaşabilmeleri için her ay mutlaka sürdürülebilir ürünlere kampanya yapıyoruz.
Doğru.
Ve yılın bir ayında sürdürülebilirlik ayı ilan edip müşterilerin bu ürünlere daha rahat ulaşmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Başladı mı şu anda bu kampanya? Böyle bir kampanya.
Bu kampanya düzenli olarak var zaten. Sosyal medyamızdan, SMS'le ve diğer iletişim mecralarımızda her ay olduğu zaman bu kampanyayı duyuruyoruz.
Harika şeyler anlatıyorsunuz vallahi. Şimdi efendim, sürdürülebilirlik ekonomik başarıyı nasıl etkiliyor?
Evet.
Hedefleriniz nelerdir bu konuda?
Bunu geçen gün bir yerde yapmış olduğum sohbetten alıntı yaparak cevaplamak istiyorum Cengiz Bey, izin verirseniz.
Tabii ki.
Geçenlerde biz bir konferansa katıldım. Orada global bir firmanın global CEO'suyla sohbet etme şansım oldu. Hepimizin bildiği çok büyük bir firma. Dedi ki, bak Cem dedi, eskiden dedi bizim gibi firmalar iki eksen üzerinde ürün üreterek başarılı olmaya çalışıyor dedi. Birisi ürünün kalitesi, diğeri de ürünün ederi. Yani fiyat ve kalite endeksinde başarılı olan firmalar sürdürülebilirliklerini sağlıyorlardı dedi. Fakat artık bu yetmiyor. Üçüncü bir eksende hayatımıza girdi. Artık sürdürülebilirlik bizim için bir seçenek olmadan çıktı, bir zorunluluk haline geldi.
Çok güzel söylemiş.
Sürdürülebilir, kalite ve fiyat, bu üç eksende başarılı olan firmalar hayatlarına devam edecek. Ama sürdürülebilirlik eksenini de hayatlarının bir parçası yapamazlarsa başarılı olarak bizim uzun vadede yaşama şansımız yok dedi. Açıkçası biz bunu Nielsen'in raporunda da görüyoruz. Nielsen'in en son okuduğum bir raporunda tüketicilerin %87'si artık sürdürülebilir ürünler almak istediğini söylüyor.
Biz de kendi müşterilerimizi dinlediğimiz zaman %87'ye çok benzer bir rakam görüyoruz. %80'in üzerinde, 87'ye bulmuyor bizim müşterilerle kendi yaptığımız söyleşide. 84 gibi bir rakam çıkıyor ama çok yakın hissenin rakamına. Sürdürülebilir ürün almak istediğini söylüyor. Ve fiiliyata baktığımız zaman geçtiğimiz sene müşterilerimizin %90'ı en az bir kere sürdürülebilir ürün almış. Ve bu müşteriler kim diye baktığımız zaman genelde 30 yaş ve altı müşteri profilinin olduğunu görüyoruz. Bu neden önemli? Çünkü 30 yaş altı müşterilerimiz, yani genç müşterilerin, özellikle Z kuşağı bizim içimizdeki tüketim payı her gün giderek artıyor. Ve artık sürdürülebilirlik bir zorunluluk haline geldi. Ve müşteri dinletilerimizde de Watsons'ı neden tercih ediyorsunuz sorusuna çünkü sürdürülebilir ürünler buluyorum dediklerini duyuyoruz. Doğal olarak ekonomik sürdürülebilirlik adına da, yani ekonomik başarı adına da sürdürülebilirlik yolculuğunun önemli bir yolculuk olduğunu görüyorum. Belki bugün ciromuzun içindeki payını bahsettim tek haneli rakamlarda. Yıl sonunda çift haneli bir rakama ulaşacağını ben öngörüyorum. Ama bunu bu arada biz sadece ekonomik başarı adına yapmıyoruz. Çünkü çevreye olan hani sorumluluğumuz için yapıyoruz ama tabii ki doğal olarak da bunun ekonomik kısmına da baktığımız zaman da müşterilerin görmek istediği ürünler ve bu konuda da yatırım yapmamız gerektiğini görüyorum. Bu arada sadece sürdürülebilir ürünler üretmiyoruz. Aynı zamanda mağazamızda plastik ambalajları da topluyoruz. Bunun gibi birçok aksiyonlar alıyoruz. Ben hedeflerimizden özellikle bahsetmedim. Hani sorunuzda vardı. Çünkü bu hedeflerden bahsedersem kimsenin aklında kalmayabilir ama bizim internet sitemizde hem lokal hem global internet sitemizde sürdürülebilirlik hedefimizi herkes görebilir Watsons.com.tr'ye girdiğimiz zaman. Daha çok ben yolculuğumuzdan, konuyu nasıl ele aldığımızdan ve bunun ekonomik olarak kazanımlarından bahsetmek istedim. Hani buradaki amacım herkesin nasıl düşündüğümüzü anlatarak belki herkesin bakış açısına bir ufak da olsa bir katkıda bulunabilmek. Eğer izin verirseniz hani hedefleri söylemeyip bizim web sitemize yönlendirmek isterim.
Harika. Bir de benim bir şey dikkatimi çekiyor. Size onu sormak istiyorum. Artık karton ambalaj içinde ürün sanki raflarda kalmadı gibi değil mi Cem Bey?
Şimdi <laughs> bu güzel, maalesef bazı ürünlerde var. Çünkü hani ikinci ambalaj diyoruz biz bu karton ambalajlara. İkinci ambalajları nasıl azaltırızı tedarikçilerle beraber ve işte bizim kendi private label ürünlerimiz için bakıyoruz ve azaltmaya çalışıyoruz. Bu konuda haklısınız. Ama maalesef bazı ürünlerde ikinci ambalajı bulundurmak zorunda kalıyoruz ki ürünün kendisi hasar görmesin diye.
He.
Buradaki ana kriterimiz de kullanmış olduğumuz ambalajın, yani ikinci ambalajın geri dönüştürülmüş materyalden ya da geri dönüştürülebilir materyalden kullanımını sağlamaya çalışıyoruz. Bu bizim için önemli bir nokta.
Teşekkür ediyorum. Vallahi çok keyifli ve <laughs> mükemmel bir sohbet oldu. Dolu dolu bilgi sahibi olduk. Teşekkür ediyoruz Cem Bey, katıldığınız için.
Çok teşekkürler beni davet ettiğiniz Cengiz Bey. Sevgiler, saygılar.
Sağ olun, çok mersi.